Saygıdeğer büyüklerim, değerli arkadaşlarım, sevgili kardeşlerim, sevgili hanımefendiler, Sayın İl Başkanım, İlçe Başkanım, Sayın Belediye Başkanımız, sevgili misafirler, değerli gençler, hepinizi sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Akşamınız hayırlı olsun. Sizlerin karşısında heyecanlanmak mümkün değil. İçeride ve dışarıda bulunan kardeşlerimiz böyle önemli bir günde yanımızda olmanızdan dolayı sevinmek mümkün değil. Davetimize katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Sağ olun, var olun. Saadet Partisi Sav Belediye Başkan adayınız olarak sizlere kendimi anlatmama gerek duymuyorum. 7'den 70'e hepiniz tanıyorsunuz. Seçim atmosferi süresince sizlere ulaşabildiğimiz kadar gerek birebir gerekse mahalle toplantıları, radyo, yayın, gazete ve broşürler sizlere ulaşmaya çalıştık. Biz arkadaşlarımız kasabamıza, insanlarımıza ne gibi hizmetler yapılabileceğini anlatmaya ve görüş alışverişine bulunmaya çalıştık. Bu toplantıda eksiklerimizi inşallah telafi etmiş oluruz. Fazla detaylara girmeden kısaca kasabamızın ihtiyaçlarını yapabileceğimizi özetlemek istiyorum. Projelerimizde ayrıntılı olarak anlattığımız imar çalışması, yol, altyapı, asfalt, kilit taşı, kaldırım, çocuk parkı, sulama arıkları, mevcut ulaşıma korunması ve daha geliştirilmesi gibi belediyemizin asıl işlerinin yanı sıra özellikle kasaba içi sulama suyu potansiyelini artırmak için ne gerekse yapacağımızı, bunlar zaten seçim beyannamemizde geniş anlamda mevcuttur. Şu yarım kalan işi önceki başkan yapıyordu demeden daha hızlı bir şekilde işleri atıl durumdaki tadilat görme gereken binalarımızı işlerini bitirip bir an evvel siz halkımızın hizmetine sunacağız.
Merkez cami etrafında çevre düzenlemesi yapılıp inanç turizmi denilen manevi değerlerimizi daha iyi tanıtabilmemiz için ve kasabamıza nasıl mal olmuş büyüklerimizin tanıtılması ve isimlerin yaşatabilmesi ve yad edilmesi için gereken gayreti göstereceğiz.
Başkan Şakir! Başkan Şakir! Başkan Şakir! Başkan Şakir! Başkan Şakir! Başkan Şakir!
Değerli kardeşlerim, sevgili gençler, büyüklerim, hanımefendiler, ülkemizin her yerinde olduğu gibi işsiz gençlerimiz var. Kasaba sınırları içinde iş adamlarımızla görüşüp iş imkanı sağlamaya çalışacağız. Ve siz ve biz belediyemize yapacağımız yeni projelerimizde yeni iş imkanları doğacak. Belediyemizin rutin işleri öncelik olarak kendi vatandaşlarımıza teklif edilip yaptırılacak ve belediyemiz ihtiyaç ve imkanlar ölçüsünde taraf tutmadan öncelikle işsizlerimizin alınacak gençlerimizin eksiklerini ve ihtiyaçlarını iyi biliyoruz. 5 yıl boyunca gençlerimizin de ayrıca yanlarında olacağım. Sosyal ihtiyaç ve toplu etkinliklerimizi için yeni projelerimiz ve ilave işlerimiz var.